Herkese öncelikle. Şu karın güzelliğine bakın. Yağıyor şu an. Şu an az yağmaya başladı tekrardan. Şu yerlere baksanıza, çok güzel. Arabanın üstü hep kar oldu çünkü. Birazcık kar olmaya başlamış ha yerler. Hele arkası full kar olmuş. Ya yağmur yağmasa aslında çok güzel olacak. Abi annemi arasana, bir şey diyeceğim. Anamı ara kız. Lan.
WhatsApp mı?
Anamı ara.
Hiç. Gel lan buraya, telefonumu çalarak ne yapıyorsun?
Anamı arıyorum.
Tamam, ben de arayacaktım. Niye çaldın?
Maalesef.
Geliyorum lan aşağı.
Anne anne, bir şey diyeceğim. Sen bana ver.
Öldürdün beni. Bıçak nerede?
Ne oluyor hoş?
Hızlıca bir de çek. Hızlıca.
Ne yapıyorsun sen? Aşkım.
Telefonumla niye annemi aniden kapattı? Öldük biz. Öldük biz.
Dedim ya tamam kapandı diye.
Nerede lan telefonum?
Söylemeyeceğim.
Söyle yoksa demeyin.
Annem mesaj atma. Anne ne zaman gelelim ya? Annem şey değiştireceğim dedi. Değiştireceğim dedi. Oraya dikildim.
Oğlum sen şu an berbat. Yollar da karlanıyor.
Muhammed.
Nerede lan benim telefonum? Nerede benim telefonum?
Söylemeyeceğim.
Gelemem ki. Telefonumu aldı söyleyeyim.
Ayşe versene ya. Ya mesaj attıracağım ya.
Annem şu an adamların yanındayım.
Ya sana aramıyoruz.
Aramayacak ya.
Tamam bıraksa.
Aynen.
Kardan aynı kızı gibi bir şey yağıyor, kar yağıyor.
Yok, buz.
Anne üstüme kalın bir şey giyip dışarı çıkabilir miyim?
Belki.
Lütfen, karla oynayacağım.
Hadi.
Ayşe nerede oynayabilirsin? Araba yok sokakta.
Hadi.
Nerede? Oraya, oraya.
Es ay.
Niye aradınız?
Kapat.
Hadi.
Sen ne yapacaksın?
Ne çarşaf?
Ne?
Peki anneannemin elbisesi sen gelince değişir mi de. Yoksa Ayşe sen söyle.
Lütfen sen söyle. Neyi?
Elbise gelince değiştireceğim, pazara çıkacağım de.
Gelince pazara çıkacağım mı diye soruyor anneannem. Elbiseni değiştireceğim mi diye. Uygun söyledi mi?
Hı.
Yanıtlı.
Anne senin telefon nerede?
Buyur.
Annem bana Ayşe ile Muhammed için benim elbise değişir mi diye. Değiştirsin. Yoksa sen geleceksin mi? Ha. Ayşe bilir seni pazara çıkacak mı? Ha tamam.
Anne, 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 anne.
Tamam kızım.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Üstüme kalın bir şey giyip dışarıda karla oynayabilir miyim?
Kar yok ki. Kar.
Var, nerede yok?
Hani fıçı gibi bir şey yağıyor ya.
Bak, aa bak, bak, kar.
Tamam gelince konuşursunuz tamam mı? Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Kar varmış, Emin abi.
Kar tutmadı daha. Abi kalınlaşacak.
Arabanın üstünde var.
Ulan o da vıcımsı bir şey.
Yok, cimsi bir şey değil.
Neyse. Şunu aldım.
Ablam dedim. Annem geliyormuş yoldamış.
Abi gel bak şuna gel.
Gel gel.
Şuna işte.
İçeri buza döndürdüler ya.
Hakikaten buza dönmüş ya. <laughs> Ayaklarım dondu. Mermer.
Versene!
Kız sen makarna niye ama?
Ben kapıyı örtüyorum.
Size karı gösteremedim maalesef canlarım. Ama arkadan göstereceğim. Arkadan nasıl göstereceğim? Mutfakta da cam var. Burası böyle. Arabaların üstleri böyle. Hep kar. Çok güzel. 5 yıldız. Kar toplayacağım. Çok güzeller ya. Şu beyaz arabanın üstünde şey göstermiyorum. Bakın karlara. Ay çok güzeller. Kediye bak, orada takılı kalmış. Valla şuna inip şuradaki karlarla alıp oynayasım geldi bir an var ya. Bay bay canlarım.